Yani açınca kamera seviyorlarmış bunlar.
Allah'ın koca burunluları. Bak bak bak.
Ay ay ay, iki ayak üstüne kalkar.
Hallere hallere. İki teker bir çiftten selamlar arkadaşlar. Bugün pazar, biz yine doğa yürüyüşü mesaisindeyiz. Çanakkale'nin köklü gruplarından Ç 17 ile yürüyeceğiz bugün. Kısa bir yürüyüş. İşte yaklaşık 10 kilometre falan rahat bir tempoda yürüyeceğiz. Ama çok güzel bir gün geçireceğiz. Biz başladık. Siz de buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereden? Koyunlardan mı geliyorsun?
İki tane koyun, iki keçi var. Onlara gidiyor.
Oh maşallah. Sağım zamanı.
Ne yapalım?
Heh.
Tam zaman.
Hadi kolay gelsin.
Size de, size de, hepinize. Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aman.
Allah'ım kaçtı gidiyor bak.
Fevzi Çakmak Köyü'nde kısa bir mola verdik. Çaylar içildi, kahvaltılar edildi. Şimdi yürüyüşe başlayacağımız noktaya doğru araçlara bindik. Birazdan araçları bırakıp yürümeye başlayacağız.
Arkadaşlar günaydın. Akçalı'dan başladık yürüyüşe. Bugün gerçekten bahar havasında tam bir bahar yürüyüşü olacak. Macera yürüyüşü değil, keyif yürüyüşü. Haydi bakalım.
Ha, merhaba.
Abi arkandayız.
Tamam, gelin.
Kurtarma çok maliyetli ve insan gücüne dayanan bir.
Havada gittik diyor şeye. Ne o? Ne tepe? Liman var ya orada. Yani bana
Rotary Park'ın önünden yukarı çıkıyor ya. O yokuşu zaten çıkınca anlarsın. Evet, galiba en dik yokuş bu çıkacağımız.
Çok kazık geldi bu.
<laughs> Bir çıkış oldu ama dur bakalım. <laughs> Şurası düzlük galiba. Su yarıklarının olduğu yerlerden geçtik. Yağmurun izleri belli. Çok yazık. 1 kilometrelik çıkışmış burası. Şimdi çıktık. Evet, bayağı bir çıkıştan sonra şu an moladayız. Bir 15-20 dakika buradayız anladığım kadarıyla. Sonra devam. Arkadaşlar şimdi mola vermişken Sezai abiyi buldum. Hemen konuşalım dedim. Sezai abi bugün bizim rehberimiz.
Evet.
Birkaç rotamız daha olacak inşallah bundan sonra, değil mi abi?
İnşallah. Şimdi hakikaten yürüyüş güzel bir şey. Yani doğayla iç içe olmak, gezmek, spor yapmak insanın hakikaten de güzel bir şey. İnsanı hem sağlıklı hem dinç tutan bir şey. Bugün işte sağ olsun Akçalı'nın Sulucak Çeşmesi'nden başladık. Şimdi burası Katrancı'nın Tağla dediğimiz yer. Buradan Kuşkayası'nın dibindeyiz. Oradan madenden, Çarlak'tan aşağı barajın kenarına ineceğiz. Her hafta sonları doğaya işte Umur Bey üstü olsun, burası olsun, Kayışlar olsun. Yani doğayı hani meraları bildiğim için alanları, arazileri inşallah bundan sonra size rehberlik edebilirim.
Çok değerli abi.
Verdiğimiz kahve molasının ardından yürüyüşümüz devam ediyor. Tepe hattına doğru ufak ufak tırmanıyoruz. Yalnız hava artık iyice sıcaklığını hissettirmeye başladı. Mart'ın son günlerini yaşıyoruz. Yüzümüz artık iyice bahara döndü. Doğa uyanmaya başlamış ama hani çok değil. Küçük küçük diyeyim. Ama çok güzel.
Aşağı gideceğiz işte öyle.
Avni abi, nasıl gidiyor yürüyüş?
Efendim? Çok çok iyi. Akçalı'dan başladık. Kurtdere'ye geldik. Kurtdere'den devam ediyoruz Atikhisar Barajı'na doğru.
Molamız bitti, devam ediyoruz değil mi?
Molamız bitti. Yolun yarısını geçtik.
Evet.
Rampa çıktık, şimdi iniş.
Hadi bakalım o zaman.
Kolay tarafı kaldı.
<laughs> Süper. Bunlar taş ocakları mı?
Evet.
Şunlara bak ya, bahar dalları ya. Nefis kokuyor. Oh, nefis kokuyor.
Yürüyüşümüzü noktaladık. Şimdi geldik güzel ağaçlık bir yere, çam ağaçlarının altında. Hem bir şeyler atıştıracağız, biraz piknik yapacağız. Hem de biraz yorgunluk atıp Çanakkale'ye o şekilde döneceğiz. Ateşler yandı, herkes yanında getirdiklerini açtı. Başladılar atıştırmaya. Ben de şöyle aldım kamerayı, biraz gezineyim. Bakalım kimler neler yiyor. Afiyet olsun. Siz de ateşi mi bekliyorsunuz? Nasıl, yürüyüşün yorgunluğu geçti mi? Yorulmadınız değil mi? Kolay, rahat bir yürüyüştü. Manzara da harikaymış.
Yani yürüyüşü bitirip öyle güzel bir yerde yemek molası verdik ki suyun yamacında mangallar şeyler. Ay çekiyorum ama çekebilir miyim? Ay süpersiniz.
Biz böyle küçük sıcak.
Çok güzel.
Sizi de bekleriz.
Mangal teliyle geleceğiz bir dahakine. Biz yedik artık yemeğimizi de.
Olsun yine de bak bizde fazla fazla var.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Nasıl keyifler?
Teşekkürler.
Yok, güzel yürüdük ama değil mi?
Güzel yürüdük.
Gayet güzel yürüdük.
Hadi Güler bana arkadaş ol.
<laughs> Şimdi tam dinlenme zamanı.
Vallahi çıktığımızda 0 kilometreydik. Şimdi pertiz, haberiniz olsun.
Şimdi yedikten sonra enerji gelir.
İnşallah.
Afiyet olsun.
Ben yedim.
Ay suyun yamacına siz oturmuşsunuz vallahi. Keyfiniz bol olsun. Yerimiz böyle. Biraz da ateş başına doğru gidelim.
Size bir şey söyleyeyim mi? En fakir burası. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Böyle güzel bir kamp alanı yarattık kendimize. Burası da neresiymiş? Ateşbaşıymış. Ay,
Oldu mu? Oldu mu?
Bundan sonra artık tam teçhizat inşallah. En fakir bizim değerimizmiş diyorum. Bak görüyor musun diyorum. <laughs> Yok yedik ama getirdik yanımıza vallahi. Hadi keyfiniz bol olsun.
Teşekkürler.
Müziği de alıyor mu?
Almaz mı?
2 teker 1 çift bu hafta Ç17'ye konuk oldu. Ç17'nin başkanı Zeki abi de yanımda. Zeki abiyi biraz tanıyalım istedim. Zeki abi kaç yıldan beri yürüyorsunuz?
Ben 13 yıldır bu işi yapıyoruz. 13 yıldır doğada her hafta sonu bir etkinlik yaparak arkadaşları dolaştırıyoruz. Doğayı tanıtıyoruz. Doğayı sevdirmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Çok bir hırsımız yok ama yürümeyi seviyoruz.
Genellikle rotaları sen hazırlıyorsun galiba abi. Çanakkale'de gitmediğin yer kaldı mı?
Rotaları ben hazırlıyorum. Rotaları hazırladığım gibi de bölge insanlarından çok yardım ediyoruz. Muhtarlardan rica ediyoruz. Ve o bölgede yaşayan insanlar bize daha güzel yerleri göstermeye vesile oluyor. Ama biz hafta sonları böyle yaparak hem yürüyüşün arkasında pikniğimizi yaparak, konuşarak, eğlenerek o insanların pozitif enerjiyle evlerine dönmesini sağlıyoruz. Ama alışıyorlar zamanla. Bazen ilk gelenler için zor oluyor. Yani ben bir daha gelmem gibilerinden yorum yapanlar oluyor. Ama 2 hafta sonra bakıyorum beni arıyor. Zeki Bey bu hafta nereye gideceğiz diye. <laughs> Bunun gibi arkadaşlar da var. Yani tabii kolay bir parkurlar değil. Doğaya çıkıyorsun. Doğanın biliyorsunuz siz de yürüyorsunuz zaman zaman yürüdüğünüz yerlerde. Yokuşu da var, inişi de var.
Evet.
Yani. Ama yokuş iniş bir insanlara zevk vermeli. Yani yokuşu çıkarken sağına soluna bakarak o doğadaki yaşam tarzını, oradaki hayatı bilmek, yaşamak lazım.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Biz bundan sonra geleceğiz, yürüyüşlerimize katılacağız.
Aramızda olmanızdan çok memnun olduk.
<laughs>
Her zaman bekleriz sizleri.
Çok sağ ol abi.
Sizleri çok seviyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, geldik nereye? Virgülü koyduğumuz yere. Bugün 10 kilometre kadar bir tatlı mı tatlı havada yürüyüş yaptık. Bizim için keyif yürüyüşüydü açıkçası. Yeni bir grupla yürüdük. Ç17 ile yürüdük. Ve geçtiğimiz yerler yağmurun sonrasında tabii ki zemin ıslak olmasına rağmen baharın artık tadını ve kokusunu aldığımız yerlerdi. İzlediniz, gördünüz. Burada biz virgül koyuyoruz, nokta koymuyoruz. Bir dahaki yürüyüşümüzde ya da bisiklet sürüşümüzde görüşmek üzere diyoruz.